Merhabalar, merhaba canlarım. Bugün Arife, güzel bir gün. Niyet ediyorum Arife'nin ikramlarına, hepimizin kucaklayabilmesine. Birkaç zamandır çekmek istediğim bir video vardı. Konusu da kendini zengin hissetmek. Konusu bu. Zengin olmak değil, kendini zengin hissetmek. Şimdi ben hamdolsun Rabbime, evet hiçbir zaman çok zengin olmadım ama kendimi de hiçbir zaman zengin hissetmemiştim. Şundan belki bir 6 ay öncesine kadar. Yani zengin hissedemediğim gibi belki bir 6 ay öncesinde bu tespiti yaptım artık. Ben içimi hani fakir hissediyorum diye. Bunu da ilk olarak bilinçaltı eğitimi esnasında fark ettim. Yani içimi nasıl hissediyordum? İçimi aslında hani benim içim hani akması gereken bir ırmak ama sanki içimin bütün suyu bitmiş ve bütün böyle taşlar tam takır kuru bakır kalmış şekilde kuru hissediyordum içimi. Evet, ben içimi fakir hissediyordum. Yani kısa bir zaman öncesine kadar. Ve hatta bilinçaltı eğitimin esnasında da böyle hocamla bir çalışma yaptık. Bunun üzerine bir çalışma yaptık. İçimi fakir hissediyordum. Sonradan bunun aslında insanın dışıyla alakalı bir kavram olmadığını fark ettim. Yani dışarıda neye sahip olursam olayım, evlat olur, anne olur, baba olur, eş olur, para olur, pul olur, ev olur, mal olur, mülk olur, her ne olursa olsun. İnsanın dışarıdaki zenginlik tanımıyla ya da anlamıyla içindeki zenginlik anlamının farklı olduğunu idrak ettim kendi içimde. Bunu, bu fakirliği yaşayarak hissettim. İçimi fakir hissediyordum. Sonra bunun ismini koydum ama dedim ki ben içimi fakir hissediyorum. Neden böyle? Neden böyle? Bunu fark etmem de, bunu fark etmem de biraz zaman aldı. Yani ben içimi fark ediyorum cümlesini kurmam için de epey yollar yürümem gerekti. Ama bu cümleyi kurdum. Sonra evet gerçekten böyle hissediyorum ama neden böyle hissediyorum? Veya nasıl içimi daha zengin hissedebilirim? Nasıl içimi zenginleştirebilirim dediğimde şu anda bulunduğum noktaya geldim. Şu anda içimde bir zenginlik hissediyorum. İçimde bir mutluluk hissediyorum. Bunun aslında benimle alakalı bir şey olduğunu fark ettim. Kimseyle alakası yok. Bunun sadece benimle alakalı, sadece varlığımla alakalı bir durum olduğunu idrak ettim. Bir kere küsmüş olduğum Rabbimle bu yolda barışmam, Ona bir kere yani hakkını teslim etmem, benim yaradanım olarak, benim onun bir kulu olarak, ona ait her şeyimin sahibi olarak, bütün emanetlerimin sahibi olarak, benim dediğim hiçbir şeyin aslında benim olmadığını fark ederek, idrak ederek, Allah'ımla barışarak bu yola çıktıktan sonra gerçekten kendimi şu noktada buldum ve bugün ben bulunduğum noktada içimi gerçekten şükürler olsun zengin hissediyorum. Ve Rabbimi sevmek, ona kalbimin kapısını açmak, buyur Rabbim gir içeri, sen beni çok seviyorsun, ben de seni artık sevmeye niyet ettim demek bu zenginliğin başlangıcı oldu. Kalbimin kapılarını Rabbime açmak bu zenginliğin başlangıcı oldu. Çünkü özgür iradesi yasası gereği Rabbim bunu da benim elime vermişti. Yani onu sevmek de benim elimdeydi ama bu lütufları da bana bir şekilde gönderiyordu. Elif yeter artık, <laughs> hani gel der gibi. Mesajlarımı bu şekilde okumaya başladıkça artık onlardaki cevapları da alabilmeye başladım, şükürler olsun. Ve ben kalbimin kapılarını açtım Rabbime, dedim ki Rabbim buyur içeri, ben seni sevmeye niyet ettim, senin rızanı kazanmaya niyet ettim. Ama bu sevgiyi sadece sözle değil, her anlamda yapmaya niyet ettim. Düşüncelerimle, sözlerimle, duygularımla, eylemlerimle yapmayı niyet ettim. Kendime verdiğim desteğimle, kendime olan gayretimle ya da başka insanlara olan gayretimle, her anlamda. Yani bu sevgi bence kuru bir sevgi olmamalı. Bu sevgi bir şeylere dönüşebilen bir sevgi olmalı. Sonu iyiye giden bir sevgi olmalı. Yani kendimi seviyorsam eğer saygılı olacağım, merhametli olacağım, şefkatli olacağım, destekleyici olacağım, kucaklayıcı olacağım, yaptığım hatalardan ders almak için gözlerimin açık olacağı, öğrenme yolunda ilerlememi gerektirecek bir sevgi olmalı. Yani kendime olan sevgim de iyiliğime hizmet etmeli. Sevgi her zaman mutluluk getirir mi? Ben yolculuğumda bunun her zaman mutluluk getirmediğine şahit oldum. Sevgimiz mutluluğa ulaştıracak bir sevgi olmalı. Yani hayra bir sevgi olmalı. Kendimi seviyorsam eğer bu sevgim hayrıma olmalı. Benim mutluluğuma ulaştıracak bir sevgi olmalı. Ya da başka bir insanı seviyorsam eğer bu ona olan sevgim onun hayrına olacak şekilde, onun mutluluğuna hizmet edecek şekilde olmalı. Niyet ediyorum evlatlarımıza olan sevgimizin de onların hayrına ve mutluluğuna hizmet edecek şekilde onlara verebilmeye niyet ediyorum. Ve Allah'la barışmak, kalbimin kapılarını ona açmak ve bana verilen her şeyi görmeye başlamak. Yani bu gözlükleri takıyorum ama bunlar boşunaymış yani bugüne kadar. Gerçek anlamda hani kalp gözünün açılmasıyla beraber hepimizde olsun, yani bu bir yolculuk, açıldı demek yanlış olur ama bir şeyleri görmeye başlamak, gerçekten teşekkür edebilecek şeyleri görmeye başlamak. Yani şikayeti bırakmak ve şükür enerjisine geçmek bence insanı zenginleştiren bir şey. Benim kendimi daha zengin hissetmeme sebep olan şeylerden birisi oldu. Şikayeti bırakıp şükretmeye gayreti içerisinde olmak. Çünkü şükür enerjisine geçtiğim zaman en ufak bir şeye karşı da görebilir hale geliyorum. Aa diyorum, evet şükürler olsun. Bunu bana bahşettin. Bu benim hayatımda şükürler olsun. Gerçekten teşekkür edebilecek kıvama gelmiş oluyorum o zaman. Bunun gibi şeylerle bazı şeyler değişmeye başladıkça, yani içim değişmeye başladıkça içimi de daha zengin hisseder oldum. Şükürler olsun. Ama bu tespiti yapmam, neden böyle oldu, neden böyle hissediyorum, kıtlık bilincimi bir kere bana aktarılan kıtlık bilincini tespit etmek, bunun için neler yapabileceğimi, bu inancımı nasıl dönüştürebileceğime dair gayret içerisinde olmak, çaba içerisinde olmak, kendimi şifalandırma yolunda gayret içerisinde olmak, yani kendime emek vermek, kendi öğretmenim olmak. Bunu benden başkası kimse yapamaz ki. Kim beni benden başka iyi bilebilir ki? Kim beni benden başka iyi tanıyabilir ki? Ben bile kendimi daha yeni yeni tanıyorum. Her gün bir özelliğimle tanışıyorum ya da geçmişimde neyi neden yaptığımı anlıyorum. Kendimi anlıyorum, geçmişimi anlıyorum ve bu benim geleceğe dönmeme de sebep oluyor. Evet, şunu da söyleyeyim o zaman. Geçmişimdeki çok şey tutuyordum. Yani geçmişime ait çok şey tutuyordum. Ve neden bu kadar çok şey tuttuğumu, aslında bunun güvensizlikten, Allah'a güvenmemekten kaynaklandığını anladıkça, neleri tutuyorum, neden tutuyorum, nasıl bırakabilirim şeklinde bir gayret içerisine girdikçe, bunları bırakabilmeye de başladıkça yüzümü geleceğe doğru da dönmeye başladım ve önümdeki gelecek aslında daha önceleri de hissettiğim, korktuğum gibi bir şey değilmiş aslında. Ama bu Allah'a güvenmemle alakalı bir şey. Neden korkuyorum? Allah'a güvenmediğim için korkuyorum. Bu kadar net. Bir kere bu cümleyi kurmam lazım.
Yani bu cümleyi kurmam Allah'ı kızdırmaz. Beni dinden de çıkarmaz. Çünkü benim zihnimde bildiğimi ben itiraf etmekten mi utanacağım Allah'a yani? Bunu itiraf edeyim ki ben de bileyim ne. Yani bunu itiraf etmeden idrak edemiyorum ki. Ben bu yolculukta Allah'a güvenmediğimi anladım. Allah'ı yeteri kadar sevmediğimi, onun gözündeki değeri bilmediğimi, onun sevgisini anlayamadığımı fark ettim. Ne zaman ki bunları sorgulamaya başladım, o zaman ki Allah'ımı sevmeye, ona güvenmeye ve gelecek diye bir şey varmış. Evet, ben yüzümü artık geleceğe dönebiliyorum ya da dönüyorum demeye başladım. Çünkü tutunduklarımı bırakmaya başladım. Korkularımı fark ettim. Şimdi gelecek dediğim zaman önümde aslında adı nasip olan, bugüne kadar bize hep öğretilen nasip değil mi? Eskiden hep ve hep biz böyle büyüdük zaten. Nasip çok tanıdık bir kavramdır bizim için. Eskiden ben biraz sinir olurdum açıkçası. Neden? Çünkü her şey benim kontrolüm altında olsun istediğim için. Hani olmadı ya nasip. Yani benim bilmediğim bir şey nasip. Benim bilmediğim bir şey. Ama bugün nasip kavramını aslında hani kuantumda sonsuz olasılıklar kavramı bence nasip. Bunun adı nasip. Bu zaten bizim bildiğimiz bir şey. Ama nasip kavramını nasıl idrak edebilirim? O zaman Allah'a güvenmem gerekiyor. Allah'ı sevmem ve Allah'a güvenirsem eğer gerçekten nasip kavramını idrak edebilirim. Şu anda ben durduğum ve geleceğime baktığım zaman bir düşüncem ya da bir kararım ya da bir hayalimle ilgili önümde sanki böyle kutu kutu olasılıklar hissediyorum. Bunlar nasip. Peki hangisi gerçek olacak? Hangisini istersen, hangisini çekersen, hangi frekanstaysan, hangi düşüncedeysen, hangi sözü söylüyorsan, yapamam dersen yapamayacağın bir seçenek sana gelecek, onu çekeceksin. Korkuyorsam eğer, korkularıma uygun bir seçenek gelecek. Bunun gibi yani benim düşünce enerjime göre, benim frekansıma uygun nasiplerimin içerisinde hangi olasılık uygunsa onu çekeceğim kendime. Peki ben bunu bugün idrak ediyorsam o zaman nasibimde olan en hayırlı seçeneği nasıl kendime çekebilirim? Hangi sözlerle, hangi düşüncelerle, hangi duygularla, hangi inançlarla en hayırlı nasibi kendime çekebilirim? Ben ona nasıl yaklaşabilirim? O zaman doğru soru bu olmalı benim için.
Ama burada bu önümdeki olasılıkları da görebilir hale gelmem lazım. Ama geçmiş beni tutarken bunu nasıl yapabilirim ki? Öncelikle geçmişe, geçmişin üzerindeki haklarını, o yüklerini bir kere teslim etmem lazım ait olduğu kişilere. Helalleşmem lazım. Annemle, babamla, atalarımla, evlatlarımla, hayatıma kim girdiyse, kim çıktıysa ben de öyle oldu. Herkes de nasıl olur bilemem. Sadece ben yaşadığım şeyi anlatıyorum. Şu anda geleceğimi görebilir hale gelmeye başladım. Yani ben bugüne kadar başım geride yürümüşüm. Geçmişime baka baka gelmişim. Dolayısıyla geleceğim de bir şekilde bu şekilde şekillenmiş. Yani bilinçli olarak şekillenmemiş. Ama şimdi diyorum ki ben bilinçli olarak Rabbimin bana verdiği potansiyeli, gücü kullanarak, aklımı kullanarak, sözlerimi kullanarak, düşüncelerimi, duygularımı kullanarak, nasiplerimin içerisinde en hayırlı olanı nasıl çekebilirim kendime? Rabbim bana bu gücü vermiş, bu gücü nasıl devralabilirim? Nasıl kullanabilirim? Bu soruları soruyorum kendime. Ama bu soruları sorabilmem için de her sorunun bir zamanı varmış, bunu anladım. Bazen bir soru soruyorum, fark ediyorum, diyorum ki bu soruyu daha önce hiç sormadım ben. Neden? Çünkü vakti gelmemişti. Her sorunun da vakti var. Öncelikle geçmişle alakalı hesaplarımı kapatmam lazım. Annemi suçlamaktan vazgeçmem lazım. Babamı suçlamaktan vazgeçmem lazım. Onlarla helalleşmelerimi yapmam lazım. Yani geleceğe yönelebilmek için geçmişten bir kere yüzümü dönmem lazım. Dün bir cümle kurmuştum. Hatta Sunay'a söylemiştim. Evet, şuydu sanırım. Gelecekte neler yazacağımı anlamak için geçmişte neler yazdığıma bir bakmam lazım. Ne yazdım geçmişte, nasıl yazdım, neden yazdım? Yani kendi tarihimi, kendi geçmişimi bir irdelemem lazım. Bunu irdeleyeyim ki ben ne yaptım, neyi neden yaptım, kendimi tanımam lazım yani o zaman geçmişimde. Elif geçmişte neyi neden yaptı? Hangi sebeple yaptı? Bir kere Elif'in geçmişini idrak etmem lazım, anlamam lazım. Ve geçmişte kim varsa, her ne varsa, her ne olay olduysa, yaşandıysa, kiminle bu helalleşmeleri benim yapmam lazım. Bazen diyorlar ki konuştuğum arkadaşlarım, ben yapamam diyorlar. Ben yapamam, ben affedemem. Kişisel bir tercih. Saygım var diyecek hiçbir şeyim yok. Ama ben bunu yapabilmeyi seçiyorum. Bu yolda bunun mümkün olduğunu gördüm. Yapan insanlarla tanıştım.
Yapan insanların neler yapabildiklerine şahit oldum. Dedim ki ben de yapabilirim. Ben de öğrenebilirim. Evet, affetmek zor olabilir belki ama şöyle diyebilirim. Allah'ım ya gerçekten zorlanıyorum affetmekte. Affetmek de istemiyorum hatta ama bugüne kadar affedemedim. Ama Rabbim acaba bunu senin için yapabilir miyim? Yani senin için affedebilir miyim? Bu nasıl olabilir? Bu cümleyi kurmak bile bir olasılığı bana gelmesine sebep oluyor. O nasıl bana getiriyor? Ama ben affedemem dersem bu olasılıklar bana açılmıyor. Özgür irade yasasına göre ne dersem o oluyor çünkü. Affedemem dersem affedemem. Sen bilirsin. Ben bilirim. Ama bugüne kadar affedemedim ama bundan sonra nasıl affedebilirim? Yani af ne demek? Benim için af ne demek? Hani benim için affetmek onun bana yaptığının yanına kalması mı demek? Yani affetmek, öğrendiğim yol, yani benim öğrendiğim kadarıyla Allah'ın adaletini Allah'a teslim etmek demek. Allah'a güvenmek demek. Bunu bırakmak demek. Kendi zihnimden onu çıkarmak ve enerjimin bana kalması demek. Yaşam enerjimi o insana kaptırmamak demek. Yaşam enerjimi onun emmesine engel olmak demek. Kendimi sevmek demek. Yaşam enerjimi kendime armağan etmek, hayrıma kullanacağım şeylere armağan etmek demek. Affetmek benim için bu demek. Bunun olduğunu öğrendim çünkü. Adaleti gözlemeyi bırakıyorum artık. Ben Allah'a teslim ediyorum. Hakkımı helal ediyorum. Onu da artık Allah'la arasındaki mesele. O yüzden kızmayı bırakıyorum. Nötr olmayı seçiyorum. İşte bu şekilde canlar. Niyet ediyorum hepimizin gerçek zenginliği yaşayabilmesine. Niyet ediyorum Allah sevgisiyle kalbimizin zenginleşmesine. Niyet ediyorum kalbimizi Allah'a açmaya, Allah sevgisini yüreğimizde hissetmeye. Onun bizi sevdiği gibi elbette biz onu sevemeyiz. Öyle bir gücümüz yoktur muhakkak ama o kalbimizin yettiği kadar, her zerresinin yettiği kadar onu sevebilmeye. Yüreğimizin yettiği kadar kalbimizle onu sevmeye ve Allah sevgisinin, Allah sevgimizin her zerremize şifa olmasına. Çünkü gerçekten Allah'ı sevmek şifa. Allah sevgisiyle kendimi sevmeye, kucaklamaya, affetmeye, bağışlamaya, Allah sevgisiyle hayatımdaki insanlara, affedemediğim insanları affetmeye başlayabilmeye. Niyet ediyorum gerçekten içimde o zenginliği, o bolluğu, o bereketi hissedebilmeyi. Sizleri seviyorum. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun canlarım benim. Elif Yersel.